Yiğit Dikmen kimdir? Yiğit Dikmen 1987 yılında İstanbul'da doğmuştur. Uzun yıllar amatör kümede futbol oynayan Yiğit Dikmen 2011 yılından beri de CrossFit ile uğraşmaktadır. Türkiye'nin ilk CrossFitçilerinden olup yakın zamanda antrenörlük yapmaya başlayacaktır. Haliç Üniversitesi'nde konservatuvar öğrencisi olan kardeşi Yağız Kan Dikmen, Güzel Günler Göreceğiz sinema filminde ve Ağır Roman Yeni Dünya ile Cinayet dizisinde oynamıştır. 2014 yılının Mart ayında başlayan Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Survivor yarışmasında Yiğit Dikmen de Gönüllüler takımında yarışıyor. 2014 yılında Survivor yarışmasında Ünlüler takımında oyuncu Tolga Karel, futbolcu Ahmet Dursun, voleybolcu Duygu Bal, atlet Merve Aydın, oyuncu İsmail Baki Tuncer, oyuncu Eda Özerkan, şarkıcı Gökhan Keser, futbolcu Serenay Aktaş var. Gönüllüler takımında ise model Samantha Mendes, model ve oyuncu Akın Saatçi, Müge Üzel, Sahra Işık ve Berna Canbeldek, Turabi Çamkıran, Yiğit Dikmen, Ekrem Toraman, Ertungay Gemuhluoğlu ve Mert Palavaroğlu var. Bu yarışmada Yiğit Dikmen 4. olurken 1. Turabi Çamkıran olmuştur. 2015 yılında 9 Aralık 2015 tarihinde başlayan Kanal D'de yayımlanan ve yapımcılığını Fatih Aksoy'un üstlendiği Hayat Mucizelere Gebe adlı dizide oynadı. Dizinin başrollerini Hande Ataizi, Damla Colbay, Yiğit Dikmen, Yusuf Akgün, Erkan Sever, Burcu Binici, Işıl Yücesoy paylaştılar. 12 Mart 2018 tarihinde Survivor 2018 All Star yarışmasına katıldı. Survivor'da yeni format gereği hem All Star'a hem de gönüllülere ikişer yarışmacı katılıyor. Yiğit Dikmen bu yarışmacılardan biri. Yiğit Dikmen Survivor 2018 All Star takımında yarışacak. Diğer katılan yarışmacı Elif Şadoğlu'dur. Gönüllüler takımına ise Mustafa Kemal Kurt ve Batuhan Buğra Eruygun katılmıştır. 10 Şubat 2018 tarihinde Acun Ilıcalı'nın TV8 kanalında başlayan Survivor 2018 All Star yarışmasında ünlüler kadrosunda Adem Kılıççı, Damla Can, Hakan Hatipoğlu, Hilmi Cem İntepe, Merve Aydın, Murat Ceylan, Nagihan Karadere, Nihat Doğan, Sahra Işık, Sema Aydemir, Turabi Çamkıran, Ümit Karan yarışacak. Survivor 2018 All Star yarışmasında gönüllüler kadrosunda ise Cumali Akgül, Birsen Bekgöz, Ramazan Kalyoncu, Gizem Kurtulan, Melih Özkaya, Yağmur Banda, Ecem Karaağaç, Nevin Yanıt, Anıl Berk Baki, Funda Alkayış, Gamze Aksu, Markus olacak. 16 Şubat 2018 tarihinde Hakan Hatipoğlu'nun yaşadığı sağlık sorunu nedeniyle Gönüllüler takımına yedek yarışmacı olarak 24 Şubat 2018 tarihinde Emre Durak katıldı. Hastalığından dolayı yarışmadan ayrılmak zorunda kalan Gamze Aksu'nun yerine de aynı gün İpek Yaşar katıldı. Filmleri ve dizileri Umuda Kelepçe Vurulmaz, Hayat Mucizeleri Gebe, Şehrin Melekleri, Survivor Türkiye 2014 Ünlüler.